Ve dünyanın tüm bunları görmezden geldiği, uyanmak istemediği, derin bir uykuya sarıldığı anlatılacak. İnsanlık çocuklara çevrilmiş namluların fotoğraf karelerini kendine nasıl açıklayabilir? Bazı çocukların bir evden ya da doğumhaneden ziyade savaşta doğduğunun farkında mıyız? İnanıyorum ki çocukların şehit düştüğü bir dünyada cehennem ateşini çok uzakta aramaya gerek yok. Bu çocuklar başlarını kaldırdıklarında uçan balonları değil, gökten yağan bombaları görüyorlar. Üzeri silah dolu bir İsrail askerinin karşısında küçücük yumruğunu kaldırmak zorunda kalan kız çocukları hepimizin kalbini paramparça ediyor. Çocukların sesi en çok kahla, kahkahalara yakışır kardeşlerim. Çığlıklara ve feryatlara değil. Onların gülmesini, parklarda oynamasını sağlamak boynumuzun borcudur. Bu sorunun çözümünün iki ayağı var. Biri uluslararası toplumun uyanışı, diğeri ise Müslüman ümmetin dirilişidir.